Beni vurdular abi dediğinde.
Ulan yemen lazım.
Abi bir saniye.
Tövbe.
Bir saniye gençler, kapım çaldı.
Benim telefon çalıyor, bir dakika. Bak ben de yemedim. Ben de yemedim. Bir de A site'da var adam. <laughs> Bak hamburgerle geçen sene tanıştım.
Ay. Kayala İstanbul'da meşhur.
Kontrol edebilirsiniz. Ama çabuk olun, biraz oyun oynuyorum. Ellerin kumları var.
O zaman sizin yan taraf. Şimdi orayı da çalacağım.
Olabilir biraz. Dikkat edin de çıkmasın. Ellerin kumları var yani, isterseniz kontrol edebilirsiniz.
Ay.
Terk edin lan evi falan.
Ne oldu lan? Ne, evi mi bastılar?
<laughs>
Var değil yani.
Ses gitseydi var ya bağırırdım ben.
Ne oldu Furkan?
Ne bileyim ya, yan komşusu gelmiş.
Ha,
Lan
Lan.
dur şimdi olayı öğreniriz.
dur bir dinleyeyim. Adam hile.
Hile ya.
Hı hı.
Aslında
Öğrenci misin?
giderden gider.
Hayatım ne yapıyorlar? Dışarıya bak. Bak ben emekli öğretmeniyim.
Ha.
Abi B.
Ve ben orada
Evet.
10 aylıklar işleyeceğim. Ve ben buranın insanları yukarıdan erik çekirdeklerinden tut, kiraz çekirdeklerinden tut, sigara izmaritlerinden tut, atmasından vallahi yoruldum.
Yusir.
Bak Antalyalıyım.
Allah.
Lan terk et lan evi.
Yani insanlar bunu
<laughs>
Dur lan.
yapmaması lazım. Ya sen City'de yaşıyorsan bu kültürdeysen bunu yapma ya. Şimdi oraya da çıkacağım.
Yok ya, çoğu köylü yani.
Öğrenci misin? Ne okuyorsun?
Yok, ben bilgisayar mühendisiyim. Hı hı.
Valla. Nerede? Kedi çıkmasın dışarıya.
Dışarıdan çıkmaz oluyor ya. Tamam.
Abla geziyor evin içini.
He he.
<laughs>
Yok sigara izmaritlerini atıyormuşlar.
Ne yapıyor oğlum?
Abi inan ki aşağıda sen olsan sen de sinirlenirsin. Şemsiyelerimiz
Kesin.
He, alt komşuymuş.
Orada oturan müşterisi
Yayında ilginç anlar yaşanıyor.
<laughs>
Evet ya.
Ahmet eve kara attı.
Karı kendi girdi.
Ha, kapıyı siz örtüyorsunuz.
<laughs> Zorla girdi falan. Kadının konuşmasına dikkat ettin mi?
Atıp
Böyle yabancı aksan gibi konuşuyor ya. Tam Türkçe konuşuyor.
Antalyalıymış kanki.
Nereliymiş?
Antalyalıyım ben diyor. İçinde canım içinde olmaz mı? İçinde gözünde adam.
Alo.
Tabii.
Daha geçirmemiş ha kadını. <laughs>
Gitti gitti.
Çocuklar burada mısınız yavrularım? Buradasın oğlum. Annen nerede?
Oğlum o ne lan gece gece kontrole geliyor. Hayır mı lan? İpne çıkıyor direkt. Yapsa.
Evet.
Sanki bunlar hile ya.
Garip bir olaya şahit olduk.
Ne abi biz arkada biraz tanık olduk da.
Abi aşağıdaki kafenin sahibi
He. He.
balkondan su akıyor diyor. 4. kattan diyor.
He.
Ondan sonra girebilir miyim dedi içeri dedi. Yok dedim, giremezsiniz dedim. Oyun oynuyorum dedim, hemen şey yapacağım. Ondan sonra biraz daha ısrarcı olunca baktım bir de şey tatlı kadın yani, derdi yok.
Tövbe estağfurullah.
Şey yaptım. Ulan birini ben alayım şunu.
Eyvallah.
Tamam dedim. Geçin dedim işte. Geçti baktı.
He.
Ondan sonra sigara izmariti atıyorlar. Yok bilmem erik çekirdeği atıyorlar. Bilmem ıvır zıvır bir şeyler.
Evet Antalyalı olduğuna kadar gözü kara var.
Sen deseydin benim erik alacağım param yok.
<laughs>
<laughs>
Gaza geldim. Tatlına mı düştün kadının abi? Yok ya, tatlı dediğim şey yani üslubu iyi. Öğretmenmiş zaten, emekli öğretmenmiş. Ama kadındaki rahatlığa bak. Evet. Ya Antalyalı olunca rahat oluyor abi. Ya, nereli olduğu önemli değil ya.
Helal Alperen. Alperen hileyi açtı. Hadi abi.
Nereli olduğunun önemli değil ama dediğimi anladın mı sen?
Yo.
Abi nasıl yani, sahil kesimindekiler özellikle İzmir, Antalya, Muğla rahatlar yani o yüzden.
Evet canım rahatlar ya.
Sosyal ilişkileri gelişmiş, bizim gibi değiller çok.
<laughs> Ben kapını çalardım. Tak tak tak. Aç lan kapıyı.
<laughs>
<laughs>
Yani işte düzgün bir şekilde izin istedi. Okey mi yani? Çok güzel kapattım lan.